Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü kıymetli dostlar. Gönül Dostları programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Bizi bir araya getiren Rabbimize hamd eder. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a salat ve selam ederek sözlerimize başlarız. Efendim, ülkemizde çok güzel işler yapılıyor. Her hafta bir güzel hizmeti sizinle buluşturmak için gayret ediyoruz. Yer altına yatırım olsun, ahiret azığı olsun istiyoruz. Bugün de ülkemizde gerçekten çok özgün, orijinal bir hizmet yapan vakfımızın, derneğimizin çalışmalarını, hatalarımı düzeltir misafirimiz. Efendim, sizlerle tekrar buluşturmak istiyoruz. Kim Vakfımız?
Kültürler Arası İletişim Merkezi Vakfı, Kim Vakfı?
Eyvallah. Yönetiminden Mustafa Karaca abimiz bizlerle birlikte. Abi hoş geldiniz.
Estağfurullah. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Sefa bulduk.
Hata kusur olduysa lütfen düzeltin.
Estağfurullah. Allah razı olsun. Doğru söylediniz. Kültürler Arası İletişim Merkezi Vakfı, Kim Vakfı?
Kimsiniz?
Evet, biz kimiz? Evvel öncelikle teşekkür ediyoruz böyle bir bizi hüsnü kabul buyurduğunuz için.
Estağfurullah.
Kim Vakfı bundan yaklaşık 15 yıl kadar önce Sultanahmet'te kurulmuş. Amacı yurt dışından ülkemize gelen gayrimüslim ziyaretçilere özellikle bizim inancımızı doğru bir şekilde gönüllüler vesilesiyle anlatabilmek. Doğru bir şekilde anlatabilmek. Bununla alakalı da bütün gerekli olan altyapıları hazırlayıp sadece iyi niyet yeterli olmadığı için bunun usulü, tekniği, taktiği, metodu neyse onlarla beraber yola çıkmak ve elhamdülillah gelinen nokta bereketli ve iyi bir noktaya kadar gelindi. Bununla beraber de bir farkındalık da yavaş yavaş Türkiye'de oluşmaya başladı.
İstanbul'dan diğer Türkiye'nin turizm şehirlerine doğru bu iyiliği çoğaltmaya çalışıyorsunuz.
Tabii bu var. Ayrıca uluslararası network'ümüz de çok iyi çalışıyor.
Yurt dışında da yapıyor musunuz şu anda?
Bağlantılarımız tabii. Ya, onlarla beraber partnerliklerimiz, ortaklıklarımız var. Yurt dışındaki ülkelerdeki sadece işi davet olan kurumlarla ciddi bir ortak çalışmalarımız var bizim.
Elhamdülillah. Peki Kim Vakfı'ndaki kardeşler uluslararası bir davet çalışması olduğunu öğrendik. Ne yapıyoruz, nasıl yapıyoruz, ne zaman yapıyoruz?
Şöyle, bizler daha çok camilerin içerisinde Belli bir eğitimlerden sonra özellikle bunun İslami bilgilerin yanında özellikle sıkça sorulan sorular gibi belli eğitimler var. O eğitimleri bitirdikten sonra mülakatlar oluyor. Bir başta mülakat var, bir de eğitim sonrasında mülakatlar var.
Bu gönüllü davet yapacak kişi için.
Tabii.
Eyvallah.
Tabii. Çünkü bir insana dokunuyorsunuz ve bir misyon ile karşısındasınız. Davanızı en iyi şekilde anlatmanız gerekiyor. Ama bunun şeyi de yok yani. Bu eğitimin bir sonu da yok yani. O kadar çok öğreniyorsunuz ki her gelen turist size yeni bir şey öğretiyor icabında ve kendinizi de geliştiriyorsunuz bu vesileyle. Biz bu çalışmayı yaklaşık günlük olarak şu anda 14 farklı dilde yapıyoruz farklı turistlere. Mesela gitseniz şimdi Japonca, Portekizce, Çince hepsi vardır şu anda. Çünkü destinasyonların nereden geldiği belli olmuyor. Gelen turistler bazı ülkeler var. Mesela Rusya, Çin gibi bazı ülkeler İngilizce de bilmiyor. Sadece İngilizce bilmek de yetmiyor. Onun için onun anladığı dilden ona hitap etmeniz lazım. Ve bu vesileyle hemen her gün yaklaşık yüzlerce turiste davet yapılıyor. Çok farklı dillerde.
Peki ben turistim. Sultanahmet, Süleymaniye ya da Sultanahmet'e geldim.
Evet.
Sizin bir gönüllünüz ya da sizinle karşılaştım.
Daha çok şöyle oluyor. Bizim camilerdeki kitaplıklar oluyor. Gönüllerimiz o kitaplıklara yakın yerlerde duruyorlar. Onlar kitaplıklara yaklaştıkları zaman onlara yardımcı olma vesilesiyle teklifte bulunuyoruz. İşte cami hakkında, İslam hakkında bizler burada gönüllüyüz. Kartlarımız var. Kartlarımız sertifikalıdır üniversiteden. Bütün gönüllülerimiz sertifika almak zorunda. Yani o eğitim, yani bu da şunu gösteriyor. Bu eğitimleri bitirmiş olması gerekiyor. Bu arada eğitimler sadece teorik değil, aynı zamanda cami içerisinde role play'lere varıncaya kadar pratik eğitim süreçleri çok önemli oldu.
Çıraklığı da var yani şimdi.
O tabii usta çırak ilişkisi bizde bitmez zaten yani.
Çok güzel.
Ayrıca gönüllüler de skala skala yani. Her biri farklı kategorilerde meziyetlere sahip. Bu da işte kişinin kendisini yetiştirmesiyle alakalı biraz. Daha sonra turistlere burada biz nasıl yaklaşıyoruz? Onlara bir teklifte bulunuyoruz. Eğer isterseniz size İslam hakkında, cami hakkında bilgilendirme yapabiliriz. O da eğer çoğunlukla kabul ediyorlar. Biz burada gönüllüyüz yalnız, gönüllü. Çünkü turistlerde bir biliyorsunuz piyasada olumsuz şeyler de olabiliyor.
Çok tokatlandığı için.
Çok oluyor yani maalesef.
Sizden bir beklentimiz yok. Param pul istemiyoruz.
Kesinlikle. Why not yani? Biz de ondan sonra mevzuya başlıyoruz. Kabul ettikten sonra. Daha çok oturarak tebliğ yapıyoruz orada. Bu süreçte ağırlıklı olarak imanın şartlarını işlemeye çalışıyoruz. Bu süreçte tabii ki bir onun başlangıç, giriş, hepsinin bir eğitimlerde verilmiş bir şekilleri var. Onlara göre yapıyoruz ve önce karşı tarafı anlamaya çalışıyoruz. Karşı tarafın ait olduğu düşünce dünyası, kültürü, bilgisi, onu öğrenmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim anlatacak olduğumuz şeyler ona yönelik olması lazım. Aynen bir ilaç hasta ilişkisi gibi yani. Mesela diyelim ki bir ehli kitap ile bir Budist, Şintoist, Hindu buna anlatılacak şey yaklaşım çok farklı. Mesela bir ehli kitaba baktığınız zaman büyük yaratıcı Tanrı, işte peygamberler var, kitaplar var, işte melekler var. Yani bizdeki İslam'daki olan o imanın şartları hepsi orada da var. Ahiret, cennet, cehennem olayları ehli kitapta var bunlar. Ama bir putpereste, bir Hinduya bunu işte nasıl anlatacaksın?
Bir Japonya'dan gelen
Şimdi sıfırdan bir inşaat yapman lazım. Yani çünkü bir kültür bile olsa, yani imansız bile olsa ehli kitap, onun kültürü, hatta bu putperestlerden batılı filmleri seyrederek oradaki o kültürel de olsa, oradaki o filmlerden izlenimleri dahi bir işe yarıyor yani.
işe yarıyor.
Çünkü onları tabii kısa bir malumatı var.
En azından kısa bir malumatı var ya.
İşte kişi bunları dikkate alarak
Önce hastalığı, hasta muhatabını teşhis edici.
teşhis, tabii tedavi en son oluyor. Teşhis. Hatta daha da ileri gidilmesi gerekiyor. Tabii herkesin şeyi farklı oluyor. Meziyeti, özelliği, ama bir kişinin olaylara yaklaşımı böyle duygusal mı sadece, yoksa akıl moduyla mı yaklaşıyor, sorgulayıcı işte kevni ayetlerle alakalı şeyler mi soruyor? Bu bile çok önemli yani. Çünkü ona göre belki kıssalardan bir şeyler vereceksiniz veyahut da mantık yoluyla ayetlerden bahsedeceksiniz, görünen varlıktan bahsedeceksiniz. Bunlar aslında anlatılırken bunları anlatan bizim çoğusu onu mesela fark edemiyor. Biz gayrimüslimlere davet yapıyoruz ama aslında biz kendimizi yetiştiriyoruz.
Yetiştiriyoruz.
Kendi gençliğimiz bunlar yetişiyor. Davanı sahipleniyorsun ve davanı orada öğreniyorsun yani. İşin içerisinde öğreniyorsun. Sadece kitaplarda işte okuduk, işte Tirmizi böyle dedi, böyle olmuyor yani.
Ben bir ara bir televizyonda 4 yıl haftalık canlı yayın yaptım. Her haftada 2 tane hocamızı misafir ediyordum. Yazmaya başladıktan sonra o televizyon programın benim için bir fakülte olduğunu fark ettim. Çünkü her hafta 2 tane sahasında iyi insanı en iyi ben dinliyorum. Çünkü moderatör olduğum için can kulağıyla dinlemem lazım. Evet. Ve onların bana bir eğitim, bir ders olduğunu yazmaya başlayınca akıyor. Şundan şunu dinlemişim, bundan bunu dinlemişim filan. Birçoğu da orada yoğrulmuş, özümsenerek sanki kendi fikrim gibi filan muhteşem bir nimet olduğunu, benim için bir fakülte olduğunu fark edince Ya Rabbi sen ne büyüksün dedim. Ya ben bir şeyler yapıyorum derken en çok bana faydası olmuş.
Tabii odaklanıyorsunuz bir de orada mesela. Tam çünkü ortamın vermiş olduğu ciddiyetle beraber dinliyorsunuz ki seçkin insanlar geliyor size doğal olarak.
Elhamdülillah. Sizin için de hani bu manada o orada hizmet eden kardeşler için muhteşem bir eğitim fırsatı.
Tabii ciddiyet çok önemli orada.
Hem dünyayı tanıyorsunuz, dünya insanlarının dünyalarını tanıyorsunuz.
Hocam dünyanın insanları senin önüne gelmiş, serilmiş.
Ya.
Seninle iletişim kurmaya çalışıyorlar.
Evet.
Sen neredesin? Yani neyle meşgulsün mesela? Neyle uğraşıyorsun? Aha gel işte. Kendini geliştireceksin değil mi? İşte gel, iletişim ne kadar önemli.
Dilini geliştir, dinini geliştir.
Dilini geliştir, girişimciliğini gelişsin. Bunun hepsinden önemlisi özgüvenin oluşuyor.
Ya.
Dünyanın neresine gitsen bir gayrimüslimin karşısında tak diye çıkarsın. Tezini çok rahat. Çünkü artık bütün sorular geldi.
Peki şunu merak ediyorum. Bizim iki tane İstanbul'da İlahiyat Fakültemiz var. İlahiyat Fakültesindeki öğrenci arkadaşlardan bu çalışmaya katılan var mı?
Tabii ki var. <clears throat> İlahiyatlı öğrencilerimiz var. Bütün mühendisliklerden var. Çünkü yüzlerce gönüllü var.
Elhamdülillah.
İlla da ilahiyat olması gerekmiyor. Ama tabii ki ilahiyat bu iş için çok iyi bir zemin, arka plan tabii.
Altyapı var o manaya diyorum.
Çok güzel bir arka plan. Ama bu iş biraz da gönül ve böyle kafa bakış açısıyla alakalı bir şey.
Yürek. Eyvallah.
Bazen böyle yanından geçersiniz bir değerin fark etmezsiniz ama başka birisi hemen onu alır oradan.
Eyvallah. Peki böyle sizi en çok mutlu eden güzel hatıralar vardır mutlaka. Biraz da somutlaştırsak bunu. Böyle sizi çok etkileyen, iyi ki buradayım dedirten böyle hatıra.
Yani bir kere bu şehadetlerin gelmesi yani bizi motive eden en önemli şey. Ciddi oranda hemen her gün orada Müslüman olanlar oluyor farklı ülkelerden. Ama Allah-u Teala o kadar çok senaryolar yazmış ki her birinin hiç hikayesi de diğerine benzemiyor. Her birinin hikayesi farklı farklı. Bunlar arasında bayanı, erkeği, kuzeylisi, doğulusu, batılısı, farklı farklı dinlerden bir şekilde oralara gelmişler. Köyden gelmiştir. Ta bilmem ne, Brezilya'nın bilmem ne dağ köyünden bir şekilde gelmiştir. Yani bunların her birinin hikayesi farklı farklı.
Biz bu bizi motive eden şey daha çok orada meyveler geldiği için bu bize motivasyon veriyor. Daha sonra ekilen tohumlar orada bize motive eden şeyler. Ekilen tohumlar orada meyvesini vermiyor mesela. Gidiyor bir hafta sonra ya da 3 ay sonra, 3 sene sonra, hatta 10 sene sonra. Diyor ki mesela ben 3 sene önce buradan bir Kur'an-ı Kerim vermiştiniz bana, okudum falan, anlatıyorlar böyle. Bunların şehadet sonrası yaşadıkları çok ilginç şey yani. Şehadet de bitmiyor aslında. Bu bir başlangıç yani.
Tabii, o başlangıç.
Bir başlangıç. Bu başlangıç da bize ayrı bir sorumluluk da yüklüyor. Ve bu insanları biz şehadet getirdiklerinde şu teklifte bulunuyoruz. İsterseniz yüz yüze eğitim verebiliriz size İstanbul'da ücretsiz, hiçbir maliyeti de yok. Tümünü biz üstleniyoruz. Yani misafirhanelerimiz var. Yeme, içme, kalma, her şey ücretsiz. Sadece kendi bilet parasını alıyor ki yani hepten bedava olmasın bir şey, hizmet. Bunları böyle grup grup ülkemize çağırıyoruz onları. Şu anda da yeni gruplar hazırlanıyor. Farklı farklı dillerden. İşte ne bileyim Fransızca, İspanyolca, İngilizce o gelenlerin gruplarında onların eğitimleri veriliyor. Onların hikayeleri çok farklı oluyor orada dinledikleri. Çünkü artık belli bir zaman sonra yabancılığı da atıyorlar o sınıflarda. Artık bütün doğallığıyla beraber, tanışmışlığın vermiş olduğu samimiyetle beraber atmosfer çok duygusal. Aklınıza gelmez yani. Geçenki delikanlının birisi ben yanımda araba kullanırken diyor ki ben diyor sırf ezanı dinlemek için gelmiştim diyor. Ama ne bileyim burada böyle atmosfer olacak diyor. Yani halbuki bize sorsan ezan zaten normal okunuyor da. Adam ezan dinlemek için ülkemize gelmiş.
Ya.
Tabii ki bambaşka atmosferle karşılaşıyor. Yani bazısı sadece çocuğu ya da kocası, eşi Müslüman oluyor, diğeri olmuyor. Daha sonra onu anlatmaya çalışıyor, onu İslamlaştırmaya çalışıyor. Onları beraber getiriyor. Arkadaşlarını gidiyor, arkadaşlarını getiriyorlar. Bakın böyle bir değer var diye. Bazıları da bunu açıklayamıyor çevresine. Okul etrafında, yani iş etrafında, sosyal hayatında, ticaretinde yani bir şey oluyor. Bazen zorluklar yaşanabiliyor akrabada, evde. Yani bazıları evde öyle büyük zorluklar yaşanıyor ki evinden dışarı atılanları biliyoruz. <clears throat> Hatta kız çocuğu, ne bileyim adı zaten bulunmaz diye söylüyor. Mesela Sırbistan'da bir kız vardı. Yani kalabilecek yer arıyordu. Mesela bir de bu tür zorluklar da var.
Evet.
Mesela Hindular asla affetmezler. Hindistan'dan çok az Müslüman oluyor. Çünkü onların bir kültürel şeyleri var, kast sistemleri.
Onlar çok sert duruyorlar İslam'a karşı. Latin Amerikalılar şöyle bir ufak dokunuyorsun, şehadet getiriyor.
Allah'ım.
Tabii Latin Amerika'da öyle yani. Çok pozitif. Ortam çok pozitif. İslamofobiya da yüksek değil. Mesela Avrupa'da İslamofobiya çok yüksek.
Sabah bir arkadaşımız misafirimiz oldu da <clears throat> Afrika'nın küçük bir köyünde işaret diliyle eğitim yapıyorlarmış.
Hmm.
Bir enteresan bir şey söyledi. İşaret dili Batılılar geliştirdiği için diyor, dünyada işte iki yerde, üç yerde varmış bunun eğitimini veren yer. Cihat deyince
Kes.
işaret dilinde buymuş yani cihat. Biz diyor kendi literatürümüzü oluşturmak için bir üniversitede hocamla çalışmaya başladık.
Vay be.
Biz diyor cihat deyince tevhidi işaret eden şey geliştirdik diyor. Şimdi o kullandığınız dil, insanların bakışı, kavramları çok önemli.
Kavramları.
Mesela Türkiye içerisinde bile bir etnik grup, bir televizyona programa katılmıştım da orada Hazreti Ali Efendimiz ile ilgili paylaşım yapmıştım. Ertesi gün Hazreti Ali Efendimiz'i seven bir kardeş, ben kitabi olarak Alevi olmak istiyorum. Ananevi olarak yanlış yoldaymışım. Çocuğumu da buna göre yetiştirmek istiyorum diye bana mesaj atmış. Ben de ona okuyabileceği bu konuyla ilgili böyle kitaplar falan yönlendirmiştim. Çok hoşuma gitti. Sonra bir tanesi dedi ki hocam dedi bizim mahallede ben bu anlayışımı söylediğimde anında aforoz edilirim dedi. Kendi ülkemizde bile bunlar mesela yaşanıyor ki.
Ya adam Moskova'da çocuğunu polisleri çaldırıp karakola aldırtıyor mesela. O kadar zorlaştırıyor bazı şeyleri.
Evet.
Yani çok sıkı tutanlar var.
Evet.
Bazıları da mesela ailecek geliyor. Çocuklardan işte geçen 16 yaşında bir tanesi Müslüman oluyor. Ailecek işte anne baba, diğer kardeşi de var. Onu kutluyorlar mesela Müslüman oluşunu, saygı gösteriyorlar çocuğuna. Yani bu şekilde olanlar da var. Yani çok çok çeşit çeşit yani.
Evet.
Ama İslamofobiya toplumumuzun bilmediği bir sıkıntı ve üzerinde durulması gerekiyor. Biz çoğu zaman ne olmadığımızı anlatmaya çalışıyoruz. Yani bu böyle olmamalı yani.
Evet. Kesinlikle.
İslam'ın ne olduğunu anlatmaya çalışmamız lazımken ne olmadığını anlatmaya tersten çalışıyoruz, kulaç vuruyoruz. Onun zorlukları oluyor.
Peki bu yaptığınız çalışmaları, özür dileyerek söylüyorum. Yani bu benim eksikliğim. Dijital YouTube'da ve diğer sosyal medya sayfalarında uluslararası insanlara anlatacak bir şeyinizi oluşturdunuz mu veri tabanı?
Şöyle yakın zamanlara kadar İslam hakkında bir şey öğrenmek istediğiniz zaman misyonerlerin hazırladıkları İslam hakkındaki bilgilerle karşılaşırdınız.
Hı hı.
Şimdi daha çok artık orijinal kaynaklara doğru bu ChatGPT gibi böyle yapay zekanın da kullanılmasıyla daha gerçek kaynaklar artık araştırmacıların önüne geliyor. Bu, dediğim gibi bu farklı farklı ihtisas alanları. Biz mesela yüz yüze davetle ilgileniyoruz. Biz online davet yapmıyoruz.
Eyvallah.
Bir de online davet alanı var. O daha büyük bir alan. Çok büyük bir alan. Şehadet getirenlerin çok daha büyük fazlası online davetlerle kurumlar biliyorsunuz. Dünyadaki İslam ülkeleri ya da işte Müslümanların yaşadıkları ülkeler diyelim. Arap ülkeleri falan İslam yasaklandı orada. İslam anlatmak.
Maalesef.
Çoğu insanımız bilmez onu ama.
Ben bizzat canlı yaşayanlardan biriyim yani.
Yani
Efendimizin huzurunda.
Körfez ülkelerinde falan her türlü şey serbest ama İslam'ı anlatmanız yasak. Ve bu müesseseler kapandılar. Yüzlerce, binlerce müesseseler, binlerce çalışanlar, binlerce organizasyonlar hepsi stop. Tek el devlet elinde toplandı bütün bu organizasyonlar. Ve onun için Türkiye cennet. Keşke toplumumuz bunu bilebilse yani. Gerçekten yani her açıdan yani organizasyon yapmak istediğin zaman sizi engelleyen bir şey yok. Yeter ki yanlış bir şey yapmadıktan sonra ki zaten yapacağınız şey meşru olmadıktan sonra burada bunu konuşmaya gerek yok.
Eyvallah.
Yaptığınız güzellikleri, iyilikleri paylaşmanıza, mesela İslam'ı anlatmanız yasaklanıyor. Yani açıp da bir Kur'an-ı Kerim'i dahi izinsiz bir, biliyorsun Mekke, Medine'de hayırdır ne konuşuyorsunuz orada yani. Burada bile yani. Bu fırsatı bizim değerlendirmemiz lazım.
Kesinlikle. Peki ben geldim, sizle karşılaştım, Müslüman oldum ama bana orada verdiğin birkaç bilgi.
Ne yapacağım?
Sonra ne yapacağım diye.
Şöyle yapıyoruz. Önce diyoruz ki işte yüz yüze eğitim almak ister misiniz? Olmadı. Online eğitim almak ister misiniz? Online eğitimi başka bir kurumla şu anda onların çünkü artık binlerce mühtedi var. Biz bunlara eğer online'da oturup biz bunları eğitecek olsak biz arka tarafta o zaman sahada bir iş yapamayız. Onun için online eğitimi başka bir kurumlarla paylaşıyoruz. Onlar muhtedileri alır işliyorlar. Ama şöyle de bir muavenetimiz var bizim, yardımlaşmamız. Yüz yüze eğitim almak isteyenleri de İstanbul'a biz misafir ediyoruz. Onlar da bize yönlendiriyorlar o kurumlar. Ve İstanbul'a geldikleri zaman da mest oluyorlar gibi bir şey yani. Çünkü çok nitelikli bir müfredatla, çok nitelikli bir sosyal ortamın içine geliyor. Bizim oluşturmuş olduğumuz.
Yaşayarak öğreniyor.
Yaşıyor orada. Dokunuyor, yaşıyor, hissediyor. Çok ağlıyorlar. Gitmek istemiyorlar. Bazen şehadet getirdikten sonra misafirhanemizin şimdi iki türlü hususiyeti var. Bir muhtediler kalabilir orada. Bir de gönüllülük yapanlar kalıyorlar. Bayan erkek ayrı misafirhaneler var. Bu arada bayanların şeyleri, performansları daha yüksek erkeklere nispeten. Gayretli, düzenli, tertipli.
İşin tabiatı gereği artık neyse. Oralarda bunları misafir ediyoruz. Çünkü bazıları diyelim ki gidecek bileti var, gitmek istemiyor. Biletini uzatıyor, erteliyor. Onları misafir ediyoruz bazen. Bu şekilde ünsiyetle, yani sizin için bir abdest almak basit bir şey olabilir.
Evet.
Büyük bir kriz meselesi halbuki. İşte hangi elimi yıkayacaktım önce? Nereden başlayacaktım? Kaç sefer yıkayacaktım? Acaba oldu mu? Bilmiyor ki yani. Diyelim ki olmayan bir şey yapmak da istemiyor yani. Evet. Yaptığı şey de kabul olsun istiyor. Yani
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Medine-i Münevvere'de yeni Müslüman olanları böyle birkaç gün misafir edip işte abdesti, namazı, namazın vakitlerini yaşatarak, öğretip ondan sonra memleketlerine gönderirmiş. Sizin bu yaptığınız da bana onu hatırlattı.
bir de oralarda sosyal komünite dediğimiz böyle sosyal ortamlar, merkezler, yönlendirmeler yapmaya çalışıyor. Onun için bu networkler çok önemli.
Eyvallah.
Hangi ülkede bu işleri kimler yapıyor, nasıl yapıyor diye. O merkezlere yönlendirmeye çalışıyoruz. Oralarda da tabii bazı böyle ifrat tefritli müesseseler olabiliyor. Olabildiğince seçici çalışmaya çalışıyoruz. Elhamdülillah yani ülkemizde Diyanet'in üzerinde bulunmuş olduğu dini bakış açısı çizgisi yani gerçekten ortayı böyle dengeli bir şey olduğu için vasat gerçekten.
Vasat.
Yani çünkü bakıyorsunuz uçtu kaçtı şeyler olabiliyor piyasada. Bu anlamda bu da bir merkezileşmeyi de sadece ülkemizde değil. Dünyada genelde bir konsensüse doğru gidiliyor yavaş yavaş.
Elhamdülillah.
Bu yani bu davet tebliğ dilinden içinde olduğumuz için.
Globalleşmenin getirdiği bir sonuç belki de o.
Abi yani aşırılar prim yapmıyor artık yani.
Doğru.
Marjinal kalırdı eskiden çünkü iletişim şeyleri yoktu. Çok kimse eleştiremezdi. Gücü vardı orada. Ama artık kimse rağbet etmeyince, prim yapmayınca onlar dökülüyor ve bir ortaya doğru bir yani bizim gözlemlerimiz böyle. Ama diyeceksiniz ki yok mu? Olmaz olur mu?
O olacak. Her zaman olmuş.
Ama bu çok güzel bir zemine doğru geliyor. İnşallah bunun bereketini hayatlara yansımasına, yani dünyanın, İslam'ın dünyaya mesajını diyelim Gazze üzerinden olsun, değişik Müslümanların gerçekleştirdiği bu faaliyetler, örnek şahsiyetler üzerinden olsun. Bundan sonra daha sık göreceğiz inşallah.
En verimli olduğunuz şey, gerçi Amerika dediniz herhalde.
Yok, Latin Amerika tarafı.
Latin Amerika dediniz. Yani en etkin olduğunuz alan şu anda.
Şöyle mesela en çok şehadet getirenler şu anda bir numarada Ruslar var. Çünkü yoğun turist geliyor olduğu için oradan. Onların da %85'i bayan yani. Yani bu hepsinin sosyolojik arka planları da var yani. Arayışlar neden kaynaklanıyor yani.
Eyvallah.
Yani ondan sonra ama görüşülen kişi bazında tabii ki Latin Amerikalılar yani yüzde olarak.
Eyvallah.
Mustafa abi teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Peki şunu da söylesem diyecekleriniz varsa onları alalım.
Yani o kadar çok şey var ki ne bileyim sorular.
Sosyal medyada işte zipleyerek veriyoruz ya <laughs> tadımlık böyle.
Yani şöyle bir şey, bu insanların şehadet getirmesindeki en büyük etkenleri daha çok soruyorlar. Bir numarada Allah var. Yaratıcıyla olan ilişkisini, çünkü onların algısındaki o tanrı ya da din algısı bizde çok farklı. Mesela bir insan direkt kainatı yaratanla ilişki kurabiliyor. Allah'la ilişki kurabiliyor. Nasıl yani? Hiç aracı olmadan mı? Zaten aracı olduğu zaman bizde büyük problem. Çünkü onun direkt mesajı da bu şekilde. Direkt kendisiyle ilişki kurmamızı istiyor. Bunu duyduklarında çok etkileniyorlar. Diyorlar ki işte bu,
Ha, tamam o zaman burada şununla bitirelim. Bir gayrimüslim geldi, muhatap oldunuz. Siz ona ne diyorsunuz gelen bu gayrimüslime?
hani Kur'an-ı Kerim'de de zaten Rabbimiz kendisini tanıtıyor bize. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad. Yani o Rabbimizin sıfatlarıyla alakalı. Yani kendisiyle direkt ilişki kurulabilen bir yaratıcı. Yani God kelimesi İngilizcesi oluyor ya. Mesela ama God dediğin zaman o hemen teslisi aklına gidebiliyor. Onun için orada direkt Allah formunu kullanmaya çalışıyoruz biz. Çünkü o daha orijinal, onu merak etsin ne olduğunu. Çünkü o la ilahe, o bir enkaz kaldırıyorsunuz ya, ilah yoktur, tanrı manrı hiçbir şey yoktur diyorsun, illallah vardır diyorsun ya. İşte kimdir o Allah o zaman? İşte o hani Allahu lezî la ilahe illahu diye devam eden Rabbimizin sıfatları ve bu çok şerefli bir şey yani.
Evet, Haşr Suresi.
Çok izzetli bir şey. Düşünsenize sen, kainatın yaratan sizi muhatap alıyor.
Evet.
Yani o zaman bu, ben kendimi de değerli hissediyorum bir anda oluyor. Kişinin kendisini değerli. Bu aslında bir anlamda da insanın anlam arayışında zirveyi yakaladığı nokta oluyor. Bu Müslümanlar arasında da bazen bu gaflet olabilir. Ama anlam arayışında kişinin kendisini bulması, Rabbini bulması ya da Rabbini bularak kendisini bulması, bu onun için zirve nokta oluyor tabii ki. Allah hepimize hidayet versin bu anlamda yani.
Amin. Sosyal medyada hepsinde Kim Vakfı
Tabii Kim Vakfı'nın sosyal medyada buna benzer videolar var. Turistlerle ya da yeni Müslümanlarla yapılan bu faaliyetlerin, onların bazı yaşadıklarıyla onların hikayeleri anlatılır. Bu arada gönüllü olmak isteyenler bizde sadece yabancı dil şartı arıyoruz. Bir de İslami bir ortamdan gelmiş olması ya da vasat bir bilgi yeterli bizim için. Çok İslami bilgiye, hocalığa falan gerek yok. Çünkü biz müftü değiliz zaten. Fetva da vermiyoruz orada. Sadece yardımcı olmaya çalışıyoruz gelenlere.
yaratılanları yaratanla buluşturmaya çalıştırıyoruz.
O kadar. Zaten biz orada biz bir dokunuş, muamele var ya. Turistler bunu istiyorlar, seviyorlar yani. O hüsnü muameleyi seviyorlar. O anlamda eğer gönüllü olmak isteyenler varsa vakfımıza müracaat ederek onların gönüllülük süreçlerini başlatabiliyoruz biz.
Yerimiz nerede? Eyvallah.
Süleymaniye'de değil mi yerimiz?
Merkez Süleymaniye'de, Sultanahmet'te bir medresemiz var. Şimdi yeni açıldı elhamdülillah. Ayasofya'da bir tekkemiz var. Farklı camilerde ve il dışında başka yerlerde de var gene.
Elhamdülillah.
Yani il dışından da talep olursa orada da yönlendirebiliriz yani.
Eyvallah. Abi teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. İnşallah hayırlara vesile olur.
Amin. Hani Fussilet suresinde Rabbimiz diyor ya, Allah'a davet eden ve Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir?
İnşallah onlara nail oluruz ya.
O ayetin muhatabı olarak bu hizmette olmak.
İnşallah.
Ataullah İskender Hazretleri'nin de güzel bir cümlesi. Allah katındaki yerini merak ediyorsan Allah seni nerede kullanıyor ona bak diyor. Rabbimiz bizi kendi yolunda kullansın.
Amin amin. Ecmaîn inşallah.
Kendisinin şahidi kılsın diye dua ederiz.
Amin.
Rabbimiz muvaffak etsin. Nice yüreklere dokundursun.
Allah razı olsun. İnşallah cümlemiz inşallah.
Kıymetli dostlar, Kim Vakfımızın uluslararası işte İslam'ı anlatan muhteşem bir çalışma. Rabbimiz artırsın, eksiltmesin, nice yüreklere dokundursun diye dua ediyoruz. Duanızı bekliyoruz ve bu konuda kabiliyeti olan dostları, kardeşleri bu hizmetin bir tarafından tutmaları noktasında ricada bulunuyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Bir başka programda buluşuncaya kadar Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.